Herkese merhabalar. Yeni bir karanlık bilim videosuyla karşınızdayım. Ben bu seride insanlık tarihinde gerçekleşmiş sözde ilerleme adına yapılan bazı karanlık bilimsel aktivitelerle ilgili videolar yapıyorum ki kanalımda hepsini bulabilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu 1946 ve 58 yılları arasında Marshall Adaları'na bağlı Bikini Atolü'nde gerçekleştirilen nükleer silah denemeleri. Bilmeyenler için şöyle kısaca bir özet geçeyim. 1946 yılında Amerikan hükümeti güvenli nükleer denemeler yapabilmek için bir yer aradı ve Marshall Adalar Cumhuriyeti'ne bağlı olan Güney Pasifik'teki Bikini Atolü'nde bir sürü test yaptı. Bu testler 1946'da başladı ve 1958 yılına kadar devam etti ve bu süreçte toplam 67 nükleer deneme yapıldı. Bu denemelerin en ünlüsü 1954 yılındaki Castle Bravo deneyiydi ki bu Amerika'nın ilk termonükleer bomba denemesiydi. 15 megaton gücündeki bu devasa bomba patladığında korkunç büyük bir çevresel felaket yarattı ve bunun etkileri günümüzde de hala devam ediyor. Bugünkü videomuzda size bu nükleer denemeler sırasında bölgenin uğradığı ekolojik felaketi anlatacağım fakat maalesef bu iş burada bitmiyor. Denemelerin yapıldığı yerde yerli halktan bir sürü insan yaşıyordu. Bu insanların hiçbir onayı alınmadan üzerlerine nükleer denemeler yapıldı. Yerlerinden yurtlarından edildiler ve çok daha kötü şeyler yapıldı. Mesela Proje 4.1 gibi. İşte bugünkü videomuzda 46 ve 58 yılları arasında bölgenin uğradığı nükleer ekolojik kıyımdan bahsedeceğim. Fakat buna ek olarak asıl önemli konumuz da Proje 401 olacak. Yani CIA'nin gizlice yürüttüğü nükleer deneyler. Ve bu deneyler sırasında bölge halkının nasıl acımasızca harcandığını da detaylı bir şekilde size anlatacağım. Her zaman olduğu gibi bilgi dolu, ilginç fakat birazcık rahatsız edici bir video sizi bekliyor. Hazır olun, başlıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarında 1945'te Japonlar aslında teslim olmaya razıydı. Fakat Amerikalılar Hiroşima ve Nagasaki'ye yine de atom bombası attılar. Ve bu büyük felaketle birlikte atom çağı başladı. Amerikalıların bu kıyımı yapmasının temel sebebi karşı taraf yani Sovyetler Birliği'ne gözdağı vermekti. Fakat işler bekledikleri gibi yürümedi. Sovyetler de kendi nükleer silah programlarını geliştirmeye başladılar. Bu yüzden de Amerikan hükümeti daha gelişmiş ve daha ölümcül atom bombaları geliştirmek ve bunları test edebilmek için yer arayışına girdi. Ülkenin iç kesimlerinde de bazı nükleer denemeler yapıldı fakat bunlar çok kısıtlı denemelerdi. Çünkü daha büyük bombalar kullandığınızda ekolojik felaket katlanamaz noktaya gelecekti. Washington'ın aradığı şey kimsenin umursamadığı bir yerdi. Orada nükleer bombalar patlatıldığında kimse umursamayacaktı, kimse dikkat etmeyecekti, kimse görmeyecekti. Bu yüzden de Washington hükümeti Marshall Adaları yönetimindekilerle anlaşarak, ki burada ciddi anlamda rüşvet döndüğü de iddia ediliyor, Bikini Atolü bölgesinde nükleer denemeler yapmak için Marshall hükümetinden izin aldı. Denemeler için Bikini Atolü tercih edilmişti. Bu bölge oldukça yalıtılmıştı. En yakın kara parçası da 120 kilometre uzaklıktaydı. Üzerinde fazla yaşayan yoktu. Sadece 167 adet yerli yaşıyordu ki onları da tahliye etmek son derece kolaydı.
Önce bölge halkı atolden tahliye edildi. Onlara hiçbir şey söylenmedi. Sadece burada bazı askeri deneylerin yapılacağı ve kısa bir süre sonra da evlerine tekrar dönecekleri telkin edildi. Ve bu tarih itibariyle Amerikan hükümeti burada irili ufaklı bir sürü nükleer bombayı test etti. Su altında, su üstünde, karada vesairede akıllarına gelecek her türlü nükleer bombayı her türlü şartta test ettiler. Patlatılan bir sürü atom bombası bölgedeki ekolojik yapıyı mahvetmişti. Mercanlar yok olmuştu, yaşam tamamıyla bitmişti. Ama dediğim gibi burası kimsenin umursamadığı bir yerdi ve alt tarafı birkaç yüz tane yerli yerlerinden etmişlerdi. Onların da arkasında kimse olmadığı için hiçbir ses çıkmadı. Fakat 1954 yılında işler biraz kontrolden çıkmaya başladı. Biliyorsunuz ki bu tarihte Castle Bravo projesi başladı. Yani Amerika'nın ilk termonükleer bombasının, ilk hidrojen bombasının testi yapıldı. Castle Bravo testinde 15 megatonluk bir termonükleer bomba patlatıldı. Hiroşima'ya atılanın yüzlerce kat daha güçlüsüydü bu. Test başarılıydı ama sonuçları pek de beklendiği gibi olmadı. Bölgede yapılan nükleer testler yüzünden zaten tamamıyla ekolojik sistem çökmüştü. Castle Bravo ile birlikte bölge tamamıyla öldü. Ve onlarca yıl boyunca Bikini Atolü yaşanmaz halde kaldı. 1990'lı yıllara kadar adaya kimse girmedi. 80'li yıllarda yerli halk tekrar geri dönmeye çalıştı fakat radyasyon seviyesi o kadar yüksekti ki bundan vazgeçtiler. Günümüzde adadaki radyasyon seviyesi, atoldeki radyasyon seviyesi artık yaşanabilir seviyede. Hatta buraya turistik geziler bile başladı. Fakat hikaye burada bitmedi. Bölgenin uğradığı ekolojik felaket sadece başlangıçtı. Daha kötüsü olmuştu. 54'teki bu nükleer deneme sırasında çevre adalarda yaşayan yerlilere hiçbir haber verilmemişti. Kimseye bir şey söylenmemişti. Bomba olduğu gibi patlatılmıştı. Ve bu bomba patladıktan sonra korkunç bir felaket oldu. Devasa bir termonükleer patlatıldığı için diğerlerinden çok daha yüksek bir kirlilik ortaya çıktı. Patlamanın yarattığı radyoaktif küller yüzlerce kilometre öteye kadar savruldu. Bikini Atolü ve Enewetak atolleri çok ağır darbe yedi. Fakat asıl büyük felaket 120 kilometre uzaklıktaki Rangelop Atolü'ndeydi. Rangelop Atolü boşaltılmamıştı. Üzerinde yüzlerce insan yaşıyordu ve patlama gerçekleştikten birkaç saat sonra radyoaktif küller bu adanın, bu atolün üstüne yağmaya başladı. İnsanlar ne olduğunu anlamadılar. Büyük ihtimalle yanardağ patladı. Küller oradan geliyor dediler bölge volkanik olduğu için. Balıkçılar denize çıktılar. İnsanlar sokaklarda külleri temizlediler. Hatta küçük çocuklar küllerle oyunlar bile oynadılar. Fakat 2 gün sonra korkunç felaket ortaya çıktı. Önce bölgedeki 23 balıkçı anlaşılmaz bir şekilde aniden öldü. Araştırmaya giden doktorlar balıkçıların radyasyon zehirlenmesinden öldüğünü fark etmişti. İş daha kötüleşiyordu. Hastanelere insanlar yığılmaya başlamıştı. İnsanların saçları dökülüyordu. İnanılmaz bir şekilde kontrolsüz bir şekilde kusuyorlardı. Vücutlarında yaralar ortaya çıkmaya başlamıştı. Bütün belirtiler radyasyon zehirlenmesini işaret ediyordu. Patlamadan birkaç gün sonra Amerikan donanması bölgeye geldi ve yerli halkı başka yerlere sevk etti. Ada boşaltıldı ama artık çok geçti.
Yüzlerce insan radyasyondan etkilenmişti. Birçoğu kanserden öldü. İlerleyen yıllarda ölü doğumlar, sakat doğumlar inanılmaz şekilde arttı. Kanser adada korkunç bir şekilde arttı. Her 3 kişiden ikisi tiroid kanseri olmuştu. Bugün bile rangelop yerlileri hala bu nükleer yıkımdan kaynaklanan acıları çekmeye devam ediyorlar. Bölgede hala kanser vakaları son derece yüksek. Bölgede hala sakat doğumlar, ölü doğumlar ciddi anlamda yaygın. Bu radyoaktif felaketten sonra Amerikan hükümeti sorumluluğu kabul etmek ve pisliği temizlemek yerine daha korkunç bir şey yapmaya karar verdi. Bu tarihlerde Amerikan hükümeti resmi olarak reddetse de CIA tarafından fonlanan başka gizli bir proje başladı. Proje 4.1. 4.1 projesinin temel amacı şuydu. Olası bir nükleer bombanın patladığı şehirlerde de bölgelerde insan yaşamı nasıl etkilenir? Yakın bölgelerde yaşayan insanlara ne olur? Nasıl hastalanırlar? Hayvanlara, bitkilere neler olur? Ve bunun ilerleyen sonuçları nelerdir? Bunları gözlemleyebilmek için 4.1 projesi başlatıldı. 1957 yılında Amerikan hükümeti rangelop ve Bikini atollerinin artık güvenli olduğunu, buradaki radyoaktif kirliliğin sona erdiğini duyurdu ve yerli halk buraya yavaş yavaş yerleşmeye başladı. Amerikan hükümeti atollerde gönüllü sağlık hizmeti vermeye başlamıştı ama bu tamamıyla gözlemden ibaretti. Radyasyon insanları nasıl etkiler, sağlıklarını nasıl bozar, ilerleyen nesillerde genetik bozukluklar nelerdir? Bunlarla ilgili bol miktarda data ve veri elde ettiler ve tahmin edeceğiniz gibi olan yerli halkı oldu. Kanser patlama yaptı, insanlar patır patır öldüler, ölü doğumlar, sakat doğumlar, sağlıklı doğduğu halde birkaç yıl sonra kansere yakalanan çocuklar. Anlayacağınız Bikini bölgesindeki bütün insanlar Amerika'nın bu vahşi deneyine kurban edildi. Fakat o ya da bu şekilde bu kanser furyası ortaya çıktı ve dünyadan olumsuz sesler yükseldi. Amerikan hükümeti ilk etapta bu sesleri kesmek için Dünya Atom Ajansı'na bir rapor yayınlattı. Rapora göre adalarda artık radyasyon falan kalmamıştı. Burası gayet normaldi, yaşanabilirdi. Fakat kısa bir süre sonra Japonya'dan gelen bazı bilim insanları bölgede yaptıkları araştırmada bölgenin inanılmaz derecede kirli olduğunu ve burada hiçbir şekilde insanların yaşamaması gerektiğini öğütlemişti. Bu yüzden de yerli halk yerleştirdikleri adalardan geri kaçtılar, başka yerlere gittiler ve onlarca yıl boyunca da memleketlerine geri dönemediler. 1980'li yılların sonlarında bağımsız gözlemciler yaptıkları çalışmalarda adalardaki artık radyasyonun ciddi seviyede düştüğünü ve kısmen yaşanabilir olduğunu söylemişti ki bu tarihten sonra 1987 yılı itibariyle yerler yavaş yavaş yerlerine döndüler fakat kirlilik hiçbir zaman bitmedi. Son yıllarda yapılan gözlemlerde artık bölgede herhangi bir radyoaktif tehlike kalmadı fakat şimdilik hala toprak altında bazı radyoaktif bölgeler var. Bir deprem veyahut da bir tsunami sırasında bu radyoaktif madde tekrar ortaya çıkabilir. Yani Bikini'de yaşamak hala son derece tehlikeli. Anlayacağınız Amerikan hükümeti daha iyi ölüm silahları geliştirebilmek için buradaki insanları acımasızca harcadı. Bunu yaptığı yetmiyormuş gibi üzerlerinde bir de tıbbi deneyler yaptılar. Bölge halkı yıllar boyunca mahkemelerde Amerikan hükümetini suçlamaya çalıştı.
Amerikan hükümeti hiçbir zaman suçlamaları kabul etmedi. Yanlışlık oldu, bilmiyorduk, görmedik, edemedik, hesaplayamadık dediler. Fakat 80'li yıllarda ortaya çıkan Proje 4.1 belgeleri aksini iddia ediyordu. Amerikan hükümeti bölge halkının taleplerini hiçbir zaman duymadı. Sadece 2012 yılında dönemin Amerikan Başkanı Barack Obama konuyla ilgili bir araştırma komisyonu kurulmasına karar verdi. Fakat bu komisyonda Donald Trump iktidara geldiğinde komisyonu tamamıyla kapattı. Günümüzde Bikini, Enewetak ve Rangelop halkları hala haklarını aramak için çalışmalarına devam ediyor. Bu bölgelerde hala kanser vakaları son derece sık görünüyor ama tahmin edebileceğiniz gibi Washington'ın ve dünyanın umrunda bile değil. Neyse, ben bugün burada bitiriyorum ama lütfen siz bitirmeyin. Bu olayla ilgili bulabildiğiniz her şeyi okuyun ve bazılarının sözde ilerleme adına ne kadar acımasızlaşabileceğini de görün. Ama bugünlük benden bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diyorum. İyi günler.